İki haftalık tatil bitti. Yaklaşık on sekiz milyon öğrenci için ikinci dönem zili pazartesi günü çalacak. Uzmanlar uyarıyor. Birinci dönem karnesi kötü olan, okula gitmek istemeyen ve koronavirüse yakalanması endişesi taşıyan öğrencilerle ilgili ailelere önemli sorumluluklar düşüyor.
Yarı yıl tatilini geride bırakan öğrenciler için ikinci dönem zili pazartesi günü çalacak. Uzmanlar özellikle karnesi kötü gelen öğrencileri planlı ama sosyal aktivitelerden de mahrum kalmadan çalışmaları konusunda uyarıyor.
Karneyi bir başarı göstergesi olarak değil, ileriye dönük hedefleri belirlemede bir araç olarak. Çünkü sen başarılı ya da başarısızsın mesajı değil o. Senin şu şu konularda kendini geliştirmen gerekiyor. Ebeveynler eğer bunu sen işte çok başarısız olmuşsun gibi değerlendirdiyse ve olumsuz bir e, hava yarattılarsa bunu dönemin başında e, karnedeki eksiklerin bunlardı. Bize karne şu derslerde senin daha çok çaba göstermen gerektiğini söylüyor. O zaman gel biz seninle bu dönem için bir çalışma planı yapalım. Ama bu planı çocukların ve gençlerin kendilerinin hazırlaması gerekiyor. Çalışma planının içinde aslına bakarsanız ders çalışmanın dışında uyun, oy, uyku, e, dinlenme, eğlenme gibi aktivitelerin de bolca yer alması lazım.
Peki aileler iki haftalık tatilin ardından okula gitmek istemeyen çocukları için ne yapmalı?
Bizler okulu bir e, başarının değerlendirdiği yer olarak görüyorsak çocuk ve gençler de okula o yüzden e, değerlendirilme kaygısıyla gitmek istemiyorlar. Ama okulu çocukların bilişsel, sosyal, e, duygusal gelişimi için önemli bir yer olarak görüyorsak işte o zaman çocuk ve gençler de okulu öyle görmeye başlıyorlar.
Uzmanların koronavirüse yakalanma endişesi yaşayan çocuklara ve ailelere tavsiyeleri var.
Çocuk ve gençlerle okula gidip gitmeme konusunda ailelerin, ebeveynlerin e, kendi endişelerini, onların da endişeli olduğunu paylaşmaları çok önemli. Evet, biz de senin gibi endişeliyiz. Ama ne olursa olsun endişelerimizle, kaygılarımızla başa çıkabilmeliyiz. Bu çok önemli. Örneğin e, temizliğinden, hijyeninden, e, sosyal mesafenden emin olduğun sürece e, bu hastalığın bulaşıcılığına karşı bir önlem almış oluyorsun. Bunu çocuklarla, gençlerle sık sık paylaşmak lazım.